Sen buraya gidemiyorsun abi.
Alper Enes. Şey o da olabilir. Karagayaman burada. Eren'i alalım. Genç birini alalım.
Sahip. Gerek ekibinden tutun, gerek yapılan transferlerde gerçekten şampiyonluğu istediğini, o yönde bir kadro kurduğunu gösteriyor. İnşallah bu hoca ekibimizle, bu yönetimimizle, yapılan oyuncu transferleriyle de bunun ne kadar doğru olduğunu sezon sonunda gelen şampiyonlukla herkese göstermiş olacağız inşallah.
Yani sezondan beklentim tabii ki buradaki bu takım kurulurken tek bir hedef uğruna kuruldu. Şampiyonluk için. Biz de buna yardımcı olmak için buraya geldik. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Hep beraber bütün olarak, takım olarak, yönetiminden, taraftarından, basın mensubundan ve bizlerden olarak elimizden gelenin en iyisini yapıp buraya şampiyonluğu yaşatacağız inşallah.
Geçen sene yarım kalan bir işimiz vardı. Onu bu sene tamamlamak için geldim. İçimde büyük bir hevesler var. İnşallah sezon sonu kupayı getiririz Linyit'e.
Abi öncelikle teşekkür ederim. Geçen sene ilk röportajımızda da bahsetmiştim. Tavşanlı Linyitspor'un grupta olduğu her an şampiyonluk iddiası olduğu zamandır. Ya bu sene de tabii ki hedefimiz öyle. Geçen sene tabii ki forma şansı buldum. Ama sonunu getiremedik. Çok kırılma maçı geçirdik. Bu sene onları telafi edip şampiyon olup hasrete son vermek istiyoruz.
Sezonla ilgili beklentilerimiz zaten aşikar. Hani hedefi olan büyük bir camia burası. Biz de bu hedef doğrultusunda işi sonuca ulaştırmak için buradayız Allah'ın izniyle. Ekibimizi, hocalarımızı, yöneticilerimizle birlikte tek tek böyle izleyerek, inceleyerek kurduk. Yani hem ekibimiz olarak hem oyuncu grubu olarak bu işin üstesinden Allah'ın izniyle geleceğiz. Bu büyük camiayı özlem duyduğu şampiyonluğu getirip profesyonel lige tekrardan kavuşturacağız Allah'ın izniyle. Beklentilerimiz bunlar. Yönetimin de bizden beklentileri bunlar. Bunun üstesinden gelmek için var gücümüzle hep birlikte çalışacağız. Hem halkımız hem buradaki kardeşlerimiz, yöneticilerimiz hep birlikte. Yani bu bir kişinin ya da bir grubun başarısı olmayacak. Şehrin başarısı olacak Allah'ın izniyle. Bunun için de hep birlikte çalışacağız. Tekrar söylüyorum. Biz burada çalışacağız. Sizlerden de bu çalışmamıza destek bekleyeceğiz. Bunu hep birlikte üstesinden geleceğiz inşallah.
Değil mi?
Ne insana var, insana.
Allah rızası için bir seviye yapacak yok mu diye. O stresle bu da yazdım.